Takımı başlıyor. Top orta oyuncu Ali'nin
Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu Erkekler Golbol birinci Lig birinci Devre müsabakaları yirmi sekiz Haziran üç Temmuz tarihlerinde on gün sonra Aksaray'da başlayacak.
Ebu Bekir. dört numaralı bölgeye doğru açıldı. Şutunu kullanıyor. İlk şutu top ağlara gidiyor.
Bu programımızda sizlere takım bilgisi, oyuncu kadroları, transferler ve daha sonra da anketimizdeki son durumdan bahsedeceğiz.
Anadolu bir, altı nokta sıfır. Tuncay Karakaya.
Siz de böylelikle anketteki oylamalarınızda oylarınızı, zaten kimsenin görmediğini daha önceki yayınlarımızda söylemiştik, oylarınızı kullanabilirsiniz.
Tuncay long ball. Tuncay
Evet, öncelikle Nilüfer Görme Engelliler Spor Kulübü'nden başlayacağız. iki bin yirmi dört yılı namağlup şampiyonu, ikinci sıradaki takıma on iki puan fark atarak şampiyon oldular.
Tuncay
Önce onların kadrosunu vereceğim. Daha sonra Şampiyonlar Ligi maçları var.
Yok. Evet, öne çıkmıştı Tuncay.
on dokuz Haziran günü başlayacak. Onlarla ilgili ufak bir bilgilendirme yapıp diğer takımlarımıza geçeceğiz. Nilüfer Görme Engelliler Spor Kulübü kadrosu: Ebubekir Sıddık Kara, Barış Tosun, Caner Keleş, Hilmi Uslu, Furkan Değmez, Yunus Emre Özpolat, Yasin Çimçier ve Beyazıt Çağrı Yurdagül'den oluşuyor. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçlarını on dokuz Haziran Perşembe günü Türkiye saatiyle sıfır dokuz yirmide, ikinci maçlarını ise on altı yirmide oynayacaklar. Kendilerine başarılar diliyoruz. Canlı yayın olduğu müddetçe sizlere Görme Engelli Spor Haberleri WhatsApp kanalından linki atacağız. Şimdi sırada birinci Lig'in ikinci ekibi Golbol Spor Kulübü. Golbol Spor Kulübü'nde karşımıza üç kişilik dev kadro çıkıyor. Yeni transferleri Burak Korkmaz, yılların tecrübesi Hüseyin Alkan ve Yunus Emre Akyüz. Golbol Spor Kulübü'nde bu sene mücadele edecek. Yunus Emre Akyüz geçen yılın gol kralı yüz on golle. Üçüncü kulübümüz Bursa Altı Nokta Görme Engelliler Spor Kulübü. Yılların tecrübesi Tuncay Karakaya ve Oğuzhan Yılmaz. Üçüncü kişi ise edindiğimiz bilgilere göre yeni transfer Ramazan Okçu olacak. Dördüncü kulübümüz Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü. Yine tecrübeli isimler karşımızda: Ekrem Gündoğdu, Abdullah Aydoğdu, Volkan Demir, Sercan Kaya dörtlüsü var. Ekrem Gündoğdu geçen yılın seksen üç golle gol krallığında üçüncü sırada yer almıştı. Yine Burak Korkmaz da seksen üç gol atmıştı. Geçen yılda Ankara Golbol takımının yeni transferi.
Beşinci sırada Anka Görme Engelliler Spor Kulübü'nü görüyoruz. Tamamen değişmiş bir kadro geçen yıla göre, çoğu değişmiş, genç ve tecrübeli isimler de yer alıyor. Ali Akbaş önemli isimlerinden, yeni transferlerinden Anka'nın Yasin Çınar, Mehmet Cesur, Semih Karabillioğlu, Ardacan Yılmaz, Lokman Yeşilay, Barış Günba ve Bilal Taha Ardıç sahada olacak. Altıncı takımımız Boğaziçi Engelliler Spor Kulübü. Bilal Tekin, Asım Kurt, Murat Yılmaz, Zafer Altundere ve yeni transferleri Mehmet Aktaş ile sahada olacaklar. Yedinci kulübümüz Anadolu Engelliler Spor Kulübü. Şu an için sadece bize ulaşan bilgi Emrullah Toprakçı'nın kadroda olduğu ve diğer transferlerle ilgili görüşmelerin devam ettiği iletildi. O yüzden fazla bir bilgi veremiyoruz sizlere. Sekizinci kulübümüz ikinci ligin şampiyonu olarak lige yükselen altmış sekiz Aksaray Görme Engelliler Spor Kulübü. Aynı zamanda ev sahibi ekipte Ramazan Dağ, Emin Atalay, Emirhan Irk, Şahin Asal ve Muhammed Uygur sahada olacak. Dokuzuncu takımımız Gören Kalpler Görme Engelliler Eğitim ve Spor Vakfı Spor Kulübü'nde ise Ramazan Keyvan, Mehmet Emin Topaloğlu, Emrah Kartal, Emirhan Ertem, Sait Gökhan Yüce ve Halil İbrahim Önel sahada olacak. Onuncu ve son takımımız on beş Temmuz Akıncılar Görme Engelliler Spor Kulübü'nde Muhammed Dönmez, Ali Muslu, Emrullah Muslu, Sabri Yur, İsmail Avcı ve Sinan Avcı sahada olacak.
Top orta oyuncu Ebu Bekir'de.
Epey bir aradan sonra bu tarz videolar yapmaya yeniden başladım.
Ebu Bekir Akpınar bölgeye doğru açıldı.
O yüzden ilk videomda sürçülisan ettiysem şimdiden herkese affola diyorum.
Şutunu kullanıyor.
Ee, bu bilgileri elde etmemdeki arkadaşlara da teşekkürlerimi sunuyorum.
İlk şutta top ağlara gidiyor. Anadolu bir, altı nokta sıfır.
Şimdi e, anketimize bakalım. Anketimizde Nilüfer on dokuz oyla zirvede.
Tuncay Karakaya atışçı.
altmış sekiz Aksaray ev sahibi on iki oyla onu takip ediyor.
Tuncay long gol.
Bursa altı noktada dört oyla üçüncü sırada.
Tuncay
Kimsenin kimsenin verdiği oyu görmediği WhatsApp kanalımızda oylarınızı kullanabilirsiniz. Bu videodan sonra videonun açıklama bölümüne bağlantıyı ekleyeceğim.
orta kullanacak Anadolu takımı. Tuncay dikkatli.
Güncel haberlere, maç sonucu, puan durumu, anket, bu bilgilere Görme Engelli Spor Haberleri WhatsApp kanalından ulaşabilirsiniz.
Blok. Evet, öne çıkmıştı Tuncay. Tuncay
Ayrıyeten Golbol Arşiv YouTube kanalımızda gün aşırı bir maç yayınlamayı planlıyorum.
dörde doğru. Blok out.
İmkanlar el verdiği müddetçe. Bundan ötürü de şimdiden Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu da canlı yayın ekibine teşekkürlerimizi sunuyorum.
Barış Tosun bir numaralı bölgede. Aldı şutunu gönderiyor. Kaan.
Evet, yayınımıza burada son vererek yorumlarınızı bekliyorum.
Kontrol geldi.
Yeni transfer bilgisi olan, şunun yapılmasını isteyen desteklerinizi bekliyorum.
Şutunu kullanıyorlar. Out.
Tekrar sürçülisan ettiysem affola.
Barış.